Songül Karlı ve Uğur Arslan ile Sana Değer programında şok gelişme. Havvanur ve Murat'tan olay yaratan açıklama. Programın gündemden düşmeyen çifti Havvanur ve Murat, TikTok yayınında izleyicileri şaşkına çeviren bir tartışmaya imza attı. Yayında Havvanur, Murat'tan boşanabileceğini ima ederek "Artık bu şekilde devam edemem" dedi. Bu açıklama Murat'ı sinirlendirdi. Murat, "Sen ne anlatıyorsun? Ben senin kocanım, bana itaat etmen gerekiyor" diyerek Havvanur'a tepki gösterdi. Havvanur ise bu sözler karşısında sessiz kaldı. Bu gerginlik izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırdı. Çiftin arasındaki sorunların programa nasıl yansıyacağı ve gelecek bölümlerde neler olacağı konuşulurken Havvanur ve Murat'ın cuma günkü bölümde yer almaması da dikkat çekti. Çiftin programa ne zaman döneceği ve ilişkilerindeki bu gerilimin nasıl sonuçlanacağı büyük bir merak konusu oldu. Sosyal medyada izleyiciler ikiye bölünmüş durumda. Kimileri Murat'ın sert çıkışını eleştirirken kimileri Havvanur'un açıklamalarını gereksiz buldu. Songül Karlı ve Uğur Arslan'ın bu durum karşısında çiftle nasıl bir iletişim kuracağı ise şimdiden merak ediliyor. Yeni bölümlerde yaşanacak gelişmeler izleyiciler tarafından sabırsızlıkla bekleniyor.